Merhabalar, The Sims dört Dine Out'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. Gamze mutsuz, aç bir halde halinden şikayet ederken ee, bölümümüze başlıyoruz. Şimdi hemen açalım restoranımızda. Zaten saat kaç oldu? Bunun nedenini açıklayayım. Ee, fark ettiyseniz yatakları sildim. Yatakları ev arazimize taşıdım. Çünkü burada kaldıkları sürece e, Gamze ile Burak sürekli kalkıp birbirlerine işte git falan gibi şeyler yapıyorlardı ve aralarındaki ilişki sürekli düşüyordu. Ben de her gün onların ilişkisini yükseltsem bile düşüyordu sürekli. Bu da benim sinirimi bozuyordu. O yüzden eve götürdüm. Artık evden işe, işten eve gideceğiz. Buraya ev yapma gibi bir hayalim ortadan kalktı. Bir de geçen bölümdeki gurme gitmemişti. Sürekli nereye gitsek peşimizden geliyordu. Ben de o yüzden onu resettim falan yazdım ama yine gitmedi. Gönderemedim. Ben de eve gittim geldim. Düzelmiş. Ha, bir şeyler oldu. Yaktın ortalığı. Şimdi herkese bir merhaba diyelim. İlgilenelim biraz e, restoranımızla. Bugün kaç yıldız oluruz ki? Bakalım. üç yıldız.
Shabby.
dört olur muyuz?
Roshi Tomboy.
Pek zannetmiyorum ama. Şimdi sen buraya gel. Ee, bir ellerini falan yıka. Dişlerini fırçala. Bir daha ellerini yıka ve bir daha dişlerini fırçala.
Ziloy.
Sonra da tuvalete gir.
Shuni.
Sen
Senksa.
sana hoş geldin dedim mi? Dememişim. Ayıp bir şey. Niye demiyorum?
Shul.
Siz yine ailecek gelmişsiniz. Evet. Tamam. Sen?
Smebs Rooney.
Sana da bir check on table diyelim. Bir de biz bir masa isteyelim çünkü açız. Bir de şu e, perk pointlerle ne yapabiliyorum ona bakmak istiyorum. Bu neydi? E, bunu almıştım. beş yüz otuz var. Başka hiçbir şey yapamıyoruz. Yemek önermek şu anlık istemiyorum. Daha pahalı yemeklerim yok zaten. Ee, sen of bozulmuş. Tamir et. Hiç e, sen, hmm, tamirci çağıramam şu anda. Çünkü para kazanmamız lazım. Çok ihtiyacımız var. Fanın da azmış. O halde sen ne yap biliyor musun? Tabi buraya oturamıyorsun. Ee, insanlarla ilgilen biraz. Ee, komik şeyler söyle. Şakalar falan yap. Hem fanın artsın hem insanlarla etkileşim içinde ol. Güzel olur.
Herb. Clayton Troble.
Hadi açım. Beni bir yere oturtur, oturttur. Ben de yemek yiyeceğim. Buzdolabı alamadığımız için tabii bunlar hep oluyor. Buzdolabı alabilseydik burada kendi yemeğimizi yapabilirdik.
Quib Halay.
Ama neyse.
Junkie Plavum.
Nereye oturacağım? Buraya. Çok güzel. Tamam. Süper bir masa verdin bana. Hemen ee, bu ne? Ee, sipariş verelim. Sen aç mısın? Değilsin. Nerede doyurdun karnını? Ee, ne yiyelim? Ne içelim? Hmm. Böyle meyve suyu falan yok mu? Portakal suyu. Detoks çayı. Ondan içelim. Bir de buradan değil de hmm, bunu yiyelim. Ya da e, fırınlanmış tavuk yiyelim. Evet, sanırım öyleydi. Tamam, şimdi Burak. Her zamanki gibi sana şunları bir arattıralım. Tamam, insanlarla ilgilendin. Yeter. Çok ilgilendin. Onların yemeği geldi zaten. Sen şimdi git. Rahat rahat onlar yemeklerini yesinler. Hı. Ee, hadi bakalım, benim isteğimi de alacak Scarlett. Scarlett Tackett. Sen kimsin? Vikram Tackett. Aa, siz kardeş misiniz? Nesiniz siz? Aa, ilk defa Cassandra geliyor. Yani şu oyunu oynadım oynayalı Cassandra ilk defa geliyor benim restoranıma. Hep Mortimer, Bella çocuğu gelirdi. Bak Mortimer da geldi. Sizinle bir ilgilenelim o zaman biz. Şuraya oturun. Bella ile kardeşin de gelsin.
Shamagra.
Hı.
Grinoy Foibi.
Tamam. Sen onlarla ilgilen dur. Uf, çöp.
Washa.
Ee, durdurmak zorundayım oyunu. Çünkü çöp kovası alacağım. Bu orada çirkin duruyor. Çöp çöp çöp. Ee, şuradan hemen bir tane ucuzundan mavi bir çöp kovası alayım mı? Çok mu bo- boğar ortalığı acaba? Çok güzelmiş aslında. Şu para veriyor muydu bize? Vermiyordu. Veriyordu. Ama paramız yok zaten. Bu yirmi beş. Bu elli, bu elli beş. Bu altmış, bu olsun. Daha güzel. Şimdi bunu çok güzel bir yere koyayım. Evet, buraya. Tamam, o çöpü de şimdi kaldırabilirsin umarım.
So Sheshere.
Heh. Çöpü kaldır.
Flora.
Bir şeyler dedi ama hiçbir şey anlamadım. Bella'ya da bir merhaba diyelim. Demeyelim çünkü demişiz. Sana da demişiz. E, herkese demişiz biz. Ne kadar da şey insanlarız insanız.
What fart?
Hayda. Çöpü oradan aldı oraya attı. Buraya atacaksın buraya. Çöpü buraya koydum. Hadi. Giremiyor musun sen buradan?
Chrono Chedge.
Garip. Neyse benim yemeğim gelsin, ben yemeğimi yiyeyim. Kimseyle ilgilenmek istemiyorum şu anda. Herkes yalnız öyle ayakta boş boş bekliyor. Şimdi sana bir check on table diyelim.
Dag dag.
Hı.
Nurchel.
Size demiş miydik? Demiştik. Hiç de bedava içecek falan veremem. Çünkü paralara ihtiyacım var benim. Sizi de bir ilgilenelim.
Jebu Swib?
Yalnız sen niye çalışmıyorsun doğru düzgün?
Where's
Ee, şöyle bir diyelim de. Hı. Senin yemeğin hala gelmedi. Bu arada restoran kaç saattir, kaç saattir açık? altı saat olunca kapatacağız. dört yıldız olamayız bu bölüm ama olsun. Çok da sıkıntı değil yahu.
Bebas and boy.
Ee... Kötü bir şey mi dedin?
Nigua.
Ay kötü bir şey dedim.
Ooh.
Hayır, kötü bir şey demek istemiyorum. Övmek istiyorum seni, öveceğim. Şimdi ben de seni biraz e, öveyim.
Dishbo.
Ee, bu değil de.
Curie?
Heh.
Oh, Nova.
And meal değil. Daha yemeğimi bitirmedim. Yesene. Hayda. Ye yemeğini. Yemek bırakılmaz, çok günah. Seni bir daha övmek istiyorum. Ha, övmüşüm. Bir kere övebiliyorum sanırım. Ben bu arada e, bu perk point'lerle şey almak istiyorum. E, bu neydi? Adı aklıma gelmiyor. Heh, bundan. O bin beş yüzmüş. E, Tuğba Ünver bu isteğinden hızlıca vazgeçti. Fiyatı duyunca tabii.
Jarbin Decor.
Mutlu mutlu gidiyorlar. Kaç yıldız verdiniz?
Ardu.
Bilmiyorum.
Torbaset.
Sen yeni mi geldin?
Nobi Nobi. Yebu.
Sen de yeni geldin. Hop.
Clues Wanova Choose.
Merhaba, hoş geldiniz.
Raz Voompa.
beş saattir açık. altı olunca müşteri alımını kapatacağım.
Three.
Tamam. Yani sen yemeğini yedikten sonra kahveni de bir içer misin?
Ellerini yıka, dişlerini fırçala ki birazcık hijyenin artsın. Sen neredesin? Yalnız birden o kadar çok kalabalık ve gürültü oldu ki yeminle ne yapacağımı şaşırdım. Size bir merhaba diyelim. Benim bu bölüm için çok güzel planlarım vardı yahu. Bu arada Gamze'nin işi bitmek üzere. Benim fanım çok kötü durumda. Günlük e, görevimi de yapmamışım kitap okuma konusunda. Ne istiyorum? Ben sanmam. Hayır. Gamze ile ilgili olan e, şeylerimizi yaparız. Bunu buraya yapıştıralım. Bu neymiş? Şunu da şuraya yapıştıralım.
Swande Schwinla.
Gamze ilgilenir müşterilerle bu saatten sonra sıkıntı yok. Bella gidiyor yalnız. Nereye gidiyorsun? Orada masa var ya, illa oraya koy değil mi? Yahu. Neyse gel. Hadi bakalım. Aa, artık müşteri almasın. Ee, şuradan. Tamam. Ee, fokusta oldum. Detoks çayı içince fokusta oldum.
Pleasy.
Neyse yemeğimizin artık parasını ödeyebiliriz.
Chage, Bina, Joza.
Sana da merhaba diyelim.
Frieza.
Burası hiç iyi bir servisi yok falan gibi bir şeyler demişsin.
Zobe.
Hiç hoş değil Nancy.
Organ Dens Bazaar.
Gayet iyi de... Oh. Yemek tabağı olan masaya oturursan tabii ki de beğenmez.
Boy.
Ödedik mi? Oturduk ödedik. Dın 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 dın. Bu arada e, şey yazıyordu. E, eğer sevdiyseniz aşçıya ve hmm, garsona iltifat edin gibi şeyler. Ama onu bulamadım. Sizinle de ilgileneyim. Hepinizle ilgileneceğim. Bu neymiş? İşte e, şöva-, şövalye alamam sana. Clara sen daha deminden beri burada değil miydin yahu? Ha yok değildin. Clara bizim evimizdeydi. Bizim komşumuz bize gelmişti. Ee, sonra onlar gitmeden gelemedim. O yüzden zaten buraya ikide geldim. Yoksa sabahın altısında falan gelecektim ama gitmediler bu komşular kısır günü için. Kısır günü değil, altın günü için kısır yemeye gelmişlerdi. Ama evimiz olmadığı için onları kısır yapamadık tabii.
Yakalao.
Ee, hayır ayrılma. Tamam, yemeğini yiyen gitsin. Beni de uğraştırmasın. Kaç saat oldu? yedi saattir açığız. Sizin de yemeğin. Bir dakika, sizin bunlarınız niye toplu değil? Ben toplarım.
Ooh.
Yalnız bu aşçı da çok yorulmuş galiba.
Oh.
Ha.
Zopi.
Ee, fokuslu olması hırslı olmasına bağlıymış sanırım.
Adi.
Yok. Kariyerlerine.
Holiday.
Ama neyse, kariyerlerinde yükselmek için çok e, şey olurlarmış.
Zopi.
Öyle bir şey.
Karu.
<sighs>
Espo.
Bak ben topladım ortalığı. E bunu da alsaydın ya Gamze'ye. İşini neden yarım yapıyorsun? Yalnız Gamze'nin elindeki tabaklar buradan böyle buraya kadar yükselecek. Sen kitabını bitirdin mi? İyi. Okuyorsun. Hala oku.
Yip.
Hı, bunu da almaya geliyor. Gel gel. Bunu da al. Tamam. Garson yemek götür.
Oh,
Kaç paramız oldu? üç yüz seksen dört. Güzel.
Rolshpa.
Tabakları orada yıkayacak galiba. Ya da kendi kahve fincanını almaya gitti. Evet. Bu daha mantıklıydı.
Ah.
Bunu aslında şuradan şuraya mı alsam? Ya da şu köşeye. Daha mı iyi olur ki? Bence daha iyi olabilir.
Noom.
Evet. Ee, sen ne yapıyorsun? Burada. Bitirdin kitabını. Çok süper. Şimdi bu ne? Ee, excellent quality'de bir şey yapmak istiyormuşsun ama senin excellent quality'de yapabileceğin bir şey yok.
Hey.
Tamam, kitap okuma görevini de tamamladığımıza göre kokuşmuşsun. Biraz git yıkan. Şöyle yapsak yeterli olur. Sen biraz daha insanlarla ilgilen.
Sanzi Samwa Klets.
Seninle ilgileneyim. İlgilenemiyorum. Neyse, ilgilenmem o zaman. Yemeğinizi bitirin ve gidin lütfen. Scarlett ancak gelebildi.
Gudo.
Aha! Senin fanın azmış. Tamam, kitap okuyarak kendi kendine tamamlarsın sen onu. Bu konuda benim yapabileceğim hiçbir şey yok. Şunları kapatmak istiyorum çünkü yapamayacağım şeyler. Bu neymiş? Bunları yapmam. Bunu da yapmam. Bunu yaparım. Uykusu gelmiş Burak'ın da.
Oh, Shuna. Oh. Kalingo.
dokuz saat olmuş.
Una turb.
Oh.
Yalnız bu bölüm ne kadar da böyle boş geçti. Hiçbir şey yapamadık. Neyse olsun. Hmm. Enerjisi falan filanı var. Gamze ile dedikodu yapmaya gidiyorum. Dedikodu iyi bir şey değil. Yapma. Gamze ile konuşabilirsin. Ee, Gamze ile aranızın iyi olmasını istiyorum.
Bonji.
Ama ta gidip orada konuşması da bir acayip oldu.
Kiara Bonsif. Spabin. Edie Hashi.
Tamam, siz yemeklerinizi yiyene kadar biz de Gamze ile aramızı iyi yaparız.
Huh.
Hı.
Me too too.
Oturma Gamze. Dünya barışını seninle tartışalım, gel.
Bobe Unsa. Zarb Stravoy.
Sansi.
Slufa.
Ee, başka ne yapalım?
Belzwa. Pizoy Traben. Chow Toki.
Başka
Sika. Frieza.
inanılmaz bir hikaye anlatalım.
Bubsy. Balkroga.
Başka
Eva.
Nurska.
Janarfanai.
kaslarımızı gösterelim.
Flib. Kroki Hartu. Kun.
Başka
Flubagorg Frieza.
ee,
Benoy. Nostaish.
fikirlerimizi paylaşalım ve Gamze gergin.
Shusa.
Tara.
Udaba.
Oh, Unka.
Sochi.
Hırslı.
Alev Shawibi.
Ya niye unemployed olduğun için gergin oluyorsun?
Baby boy. Shusa.
Ben anlamadım ki. Senin
No, no.
Oh, Narf.
restoranın var.
East.
E, burayla ilgilensene. Allah Allah.
Lunkez, Yakana.
Neyse.
Namiladu.
Hadi sarılalım. Ya da şundan mı yapalım?
Vlado Nashore.
Sarılalım. Gel sarılalım birlikte.
Lucci.
Tamam mı? Aha gitmişler. Boştan yere öyle açık bekletiyordum. Bekleme süreleri çok iyi. Süper. Ee, servisimiz ve yemek kalitemiz e, geliştirilebilir. Siz ikinizin aranızda kardeşsiniz herhalde. Çok benziyorsunuz. Hepsi natural. Natural. Ee, tamam.
Oh.
Pizoy.
Çok güzel.
Huh.
Bu şekilde kalabilirsin. Yalnız e, sanırım ben bir şey görmüştüm.
Blanche Harbin. Sivar. Zorb.
Faturam vardı benim.
Wumshasiba.
Uh-huh.
Vamu.
Yokmuş.
Rixo Kimba. Sman Thurzo.
Fotoğraf çekelim mi?
Pizoi Barina.
Uh-huh.
Shrieg. Shrieg.
Ee,
Perstonifly. Buento per se halu.
Gamze ile selfie.
Chima Vimpa, huh?
<laughs>
Uh-huh.
Haydi bakalım.
Chelte.
Oh, nay.
Dur. Uuu. Buna niye basamıyoruz? Ha, fotoğraf çekerken basılmıyormuş. Angie. Gel. Kamera kontrolleri de beni deli etti yeminle. Yahu. Bir fotoğraf çekeceğim alt üstü. Ah.
Tamam. Çıkırt. Çok güzel. Normal şeyimize dönebiliriz. Normal yaşantımıza dönelim şimdi. Ha, bir de böyle çekeceğiz. E, çok hoş çıktılar. Ben böyle çektim. Gayet de güzel çıktınız. Tamam, kapat. Heh.
Balbasor.
Gamze niye gerginsin? Niye gerginsin tatlım? Hadi biraz bura problemlerimizden
Huh?
Kiana.
bahsedelim. Aramız daha çok iyi oldu.
Umfraborks.
İyi olsun.
Isabel. Yafu.
Oh.
Harbore Dors.
Kötü mü etkiledi aralarını? Hayır, iyi etkiledi.
Clavar Samso.
Buna sevindim.
Quinko Plish.
<laughs> Nigua.
Neyse hadi eve gidelim.
Stevie Bor.
Neyse bu bölümü burada kapatalım. Ben kapatınca gideyim eve.
Chris. Lenu.
Ee, kaç dakika oldu bilmiyorum ama
Tweevil Bepso. Watsu Gorg.
zaten bu bölüm biraz boş geçti. Bir dahaki bölümler, bir dahaki bölüm çok işler yapacağım ve şuraya bilgisayarımı koyacağım, görürsünüz.
Sarblib. Abin. Gatharo Musta. Barbara Game.
Bir sonraki bölümde görüşürüz.
Phoebe Mackie.
Hoşçakalın.